Kaliteli bir yaşam, muazzam bir villa ile karşınızdayız. Bu villada neler mi var? 500 metrekare arsa içerisinde 2-3 aracın sığabileceği bir otopark, keyifle zaman geçirebileceğiniz bir kamelyamız, olağanüstü bir havuzumuz. İç tasarımına baktığınız zaman muazzam bir ışıklandırmanın olduğu, kayarler karşınızda ve iç tasarımını gördüğünüz zaman hayran kalacağınız bu villa ile karşınızdayız. Ben villanın içinde sizi bekliyor olacağım. Evet, villamıza hoş geldiniz. Villamız 220 metrekare net kullanım alanına sahip. Gayet geniş bir çelik kapımız. Hemen bu alanda akıllı sistem panelimiz mevcut. Dresuarımız çok şık olmuş. Ve merdiven altı muhteşem görünüyor. Bizim bu evimizde 4 yatak odası, ebeveyn banyoları, giyinme odaları, olağanüstü bir balkonu bulunuyor. Villamızın mutfak alanından başlayalım. Siz ev hanımlarının aynı zamanda benim de mutfak, ayrı mutfak olduğu zaman çok rahatlıkla kullanabiliyoruz. Herhangi bir koku ya da dağınıklık olduğu zaman mutfağın kapısını kapatıp sevdiklerimizle keyifle zaman geçirebiliyoruz.
Depolama alanları oldukça fazla. Ve mutfağımızın aydınlatma sistemi muhteşem görünüyor. Açık antrasit renk kullanılmış. 60'a 120 granit seramik kullanılmış ve o alanda boydan boya cam ve bu alanda da havuza çıkabileceğiniz, bahçeye çıkabileceğiniz bir kapısı bulunuyor. Vestiyerimizi unutmuştuk. Şu vestiyer alanımızı bir görelim. Ve çift kanat kapısını gördüğümüz salonumuz tamamen havuz bölümünü görüyor. Bir 40 metrekare net kullanım alanına sahip bu salonumuzun bu bölümüne yemek masası gelecek. Ve bu bölümüne de gördüğünüz gibi TV ünite alanı gelecek. Işıklandırmaları, lambiri kullanılmış. Ben çok beğendim. Asma tavan uygulaması yapılmış. Aralarda gizlenmiş led ışıklar. Ve bu havuzu görüyor olması benim çok hoşuma gitti. Bir villanın giriş katında yatak odası, yatak odasında giyinme odası ve aynı zamanda da ebeveyn banyosu. Kolay kolay göremeyeceğimiz bir durum. Kare, geniş, kullanışlı bir yatak odası. Giyinme dolabımız, gayet geniş bir banyomuz bulunuyor. Ortak kullanım banyosunu görelim. Ve holümüz oldukça geniş ve çok şık görünüyor. Şu detayı atlamayalım. Ve yer zeminlerimizle aynı uyumu sağlayan fayanslar kullanılmış burada da. Bizim bu katımızda 3 yatak odası, ebeveyn banyosu, ortak kullanım banyosu ve teras büyüklüğünde de balkonumuz bulunuyor.
Evet, çocuk odası olarak değerlendirilecek. Oldukça geniş, kullanışlı. Yerler laminat parke. Ve yatak başlıklarının olduğu alanlar çok şık. Lambiri kullanılmış. Ben size bir balkon demiştim. Şimdi ikinci balkonu da görüyorum. Sizinle birlikte bu balkonu görüyorum. Heyecandan az önce fark etmemiştim. Ortak kullanım banyosu. Ebeveyn odasını birazdan görelim. Üçüncü yatak odamızı görüyoruz. Kare tasarlanmış. Yatak başlıklarımızın olduğu alanlar, tavan çok şık görünüyor. Ve bu alandan da balkona çıkabiliyoruz. Evet, 7/24 güvenlikli olduğu için şu sistemi de buradan görebiliyorsunuz. Daha sonra düzenli bir şekilde konumlandırılacak. Ebeveyn odası, oldukça geniş balkonu var ve çok şık, çok büyük bir banyosu bulunuyor. Filmlerde, belki dizilerde görebileceğimiz o küvet. Çok şık bir alan, çok hoş tasarlanmış, müthiş bir stil ve nişlerin olduğu alanların ışıklandırmaları. Ben bu evin her bir şeyine ayrı ayrı hayran kaldım. Bitişi havuz bölümünde yapalım. Evet, villamız 28 milyon TL'den pazarlıklı. Siz de böyle bir yaşam alanına sahip olmak isterseniz buraya telefon numarasını bırakıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.